Haberler. Size çok önemli bir şey anlatacağım. Bir kıza evlilik tebrik ettim. Bu sefer size çok güzel bir şey anlatacağım. Şimdi biz bugün okulun karşısındaydık. İşte kıza evlilik tevfik ettim. O da evlenmek istedi. Zaten o da evlilik tevfik edecekmiş. Utanmış. Sonra da biz bazen okula birileri geldi bizim yanımıza. Biz de rahatsız olduk. Sonra da git dedik. Onlar da gitti, bir daha gelmedi. Biz de ö, sonra konuştuk. Ben dedim, o dedi. Sonra da okulun çıkışına gelmiştik. Göz kırpıştık. Sonra annem geldi. Onunla konuştuk. Babama anlatmıştım bu olayı. Sonra babam da vallahi çıldırdı. Vallahi hiç kimse bilmiyordu bunu. Ha, anneme de söyledim. Zeynep de annesine söylemiş. O da üniversiteye gidelim diyordu. Babamla üniversiteye gidince diyordu. O zaman da biz birazcık konuşmamaya başladık. Sonra da üniversiteye gidene kadar konuşmam sözü verdik birbirimize. Sonra da üniversiteyi bitirdiğimizde evleneceğiz. Ama benim çok para kazanmam lazım. Çünkü herhalde para da isteyecekler. Herhalde bir şey isteyecekler. O yüzden ne olmaz ne olmaz. Kendime yanıma para alayım.